Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber kanalımı kan- tanıtıyorum. Evet, ismim Mustafa, zaten bilmeyen de yoktur bu kanalı izleyenlerden. Yani sekiz, yaşım sekiz. Ee, bu, bu şey artık Roblox yasaklandığı için Brawl Stars videoları çekmeye karar verdim. O yüzden e, bir de az video gelecek bu kanala. E, belki de çok e, video da gelebilir. Yani çok hızlı video da gelebilir, bilmiyorum. Yani önceki vi önceki videom yüz on beş görüntüleme almış. Sizlere çok teşekkür ederim desteğiniz için. Yani, yani çok bu kadar izlenme, yani bu kadar izlenmem var ama e, altı, sadece altı like almış yani. Birkaç like da birkaç like da atarsanız sevinirim. O zaman kanalımı tanıttığıma göre görüşürüz. Bay bay.